Ne geliyor?
Yaklaş yanıma sakın korkma. Yaklaş yanıma sakın korkma.
Ayda arkadaşlar, ben bu arada gerçekten yakıştıklarını düşünüyorum Haktan ve Damla'yı.
Dizlerim titrersen görününce hani
Oha, bakışa bak arkadaşlar. Haktan'ın Damla'ya bakışı bu arada. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Kod Adı Kırlangıç dizisindeki Haktan sahnelerine yapılmış TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 uzatmadan izlemeye başlayalım. Arkadaşlar ilk defa izliyorum bu arada arkadaşlar Haktam'ı. Haktan ve Damla. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar da çok iyi ya demiş. Kimmiş bunlar arkadaşlar?
Hayat ışığımın önünü kapattın.
<laughs>
Nasıl savaşıyor kalbim ile aklım.
Bu arada editler gerçekten çok kaliteli duruyor ve devam ediyoruz.
Hakdam gerçek mi? Allah pardon kanka. Kaç senedir oyunculukla uğraşıyorsun?
Kankamın yaptığı şaka. Alınmadın değil mi kanka? <laughs> Arkadaşlar Haktan bu oluyor ve Damla da bu mu oluyor? Anladığım kadarıyla evet bunlar oluyor. Ve bu arada yakışıyorlar oğlum. İkisi de sarışın mı? Oha, bu kadar benzerlik olamaz. Bence yakışıyorlar arkadaşlar. Bu arada bilerek yapılmış gibi bu video. <laughs> Devam ediyoruz.
Pile yapıyor.
Makarna mı dedi o?
Sorma, bir takip ettim diye aklı çıktı kızın. Dur çıkarayım takipten.
<laughs> Evet arkadaşlar, bence mükemmel editler olduğunu düşünüyorum ve devam ediyoruz. Ceylin ne kadar konuşup bir şeyler yaparken Haktan ile. Ne yazıyordu? Bakışmalar arkadaşlar, selfie çekiyor diyor. Evet, en baştan başlatalım. Haktan ile Şeyma arkada fotoğraf çekiliyorlar. Aga. Bakışmalar. Damla'ya çok Haktan.
En çok Haktan'ı seviyorum.
Eyvallah dostum benim.
Arkadaş en çok Şeyma'yı seviyor.
Aynen. Çok yakın dostum.
Beni de en sona koydu.
Damla ile Ceylin'i sona koyuyorum. Bana ayıp yaptılar.
Söyle.
Oha arkadaşlar, bunlar hangi videolar bu arada?
Bana ayıp yaptılar.
Bilenler yorumlara yazsın. O kız ilk gördüğümde çok güzel görünüyordu. Bununla bunu biliyor musunuz cidden arkadaşlar? Bu kızın oyunculuğu ben beğeniyorum arkadaşlar bu arada. Müge ile Mars aynı takımda olup yakınlaşması kıskanan aslan.
Çal fikrimi deli et beni, fırtınalar kopar içimde.
Yine pek bir kaynaştınız.
Evet.
Ne oldu? Çok mu özlendiniz?
Küsmeyin sonra.
Ağlıyorlar. Görüyorsun.
Bir gününüzü tutmuyor kuzum.
Komedi fırtınası ya.
Fırtına gibi esti.
Allah'ım sen sabır ver.
Güzel arkadaşlar.
İç bakayım şu çorbayı. Hayda.
Herkes Hakdam sahnesi beklerken karşımıza çıkan sahne.
Nereden çıktı çorba falan şimdi ya? Şifa bu şifa. Aç bakayım ağzını aç. İç bakayım şu çorbayı.
<laughs>
Seni istiyorum.
Ne geliyor?
Yaklaşan ama sakın korkma. Yaklaşan ama sakın korkma.
Ayda arkadaşlar, ben bu arada gerçekten yakıştıklarını düşünüyorum Hakdam ve Damla'yı. Samimi kıza benziyor arkadaşlar bence Damla. Friendship I hak. Hayır. Hayır arkadaşlar, ben Damhakçıyım bundan sonra. Yani canım Damhak varken değil mi? Baksanıza arkadaşlar, bence yakışıyorlar kardeşim. Harbi yakışıyorlar oğlum lan. Adam da bence karizma olduğunu düşünüyorum. Yani yakışıklı adammış bence. Haktan. Bence yakışıyorlar arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belli edin ve devam ediyoruz. Zengine. Zengine. Hadi bakalım arkadaşlar. Haktan ablasıymış galiba bu. Hadi arkadaşlar, Haktancılar da bence başaracak. Çünkü Aferciler başardı, Cemcelciler başardı ve sıra Haktamcılarda. Hadi bakalım, gücünüzü gösterin.
Dizlerim titrersen görününce hani
Oha, bakışa bak arkadaşlar. Haktan'ın Damla'ya bakışı bu arada. Çok iyi arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Aa bak sana ne anlatacağım.
Aşkım şimdi ben bir fasulye yemişim.
Hayda başladık yine.
Ben evden 5 dakikaya çıkıyorum.
Oğlum çok iyi olmuş.
Hangisini alayım sana?
Seni o kadar çok özledim ki.
Ben geldim. Neredesin?
Ya karar veremiyorum. O mu olsun yoksa bu mu?
Yamam sana. Üşütme koş eve.
Aga çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Ne geliyor? Sana aşıktım. Ben sana aşıktım. Öyle güzel gülme yeter değil miydi bu şarkının doğrusu la? <laughs>
Sen yoksan kaderim ölüm.
Ne geliyor?
Ya getir gülüşünde.
<laughs>
Yağdı yağmur üstüm başım çamur ama bu kalbi olmuş şemsiye. Vurdu beni yine bir Mayıs'ın sıcacık rüzgarlarıyla. Vur vur aşk yanaklarıma.
Daha çok söz var da bir ruh gibi, varlığın yokluğuna sevgili. Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman
Değilim senin olmaktan.
senin olmak.
Fotoğrafına mı? Damla'nın fotoğrafına Haktan yorum mu yapmış? Galiba öyle bir şey olmuş değil mi?
Evet. Oha, kırmızı kalp koy. Bir dur edit ya. Ne alev koymuş. Doğru mu acaba? Ve mavi kalp koymuş. Editten izleyemedik.
Ben de oyunculuğa başlamıştım.
Ya bir şey diyeceğim. Siz ciddiye almıyorsunuz ama şu an.
Evet.
Alıyoruz, nasıl almıyoruz? Biz alıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar ben Damla ve Haktan'ı samimi buluyorum ve sevdim yani, samimi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben Damla Hakkı'yı yakıştırıyorum arkadaşlar. Siz kesinlikle görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda hangi dizinin TikTok videolarını izleyip tepki verelim? Kesinlikle yorumlarda belli edebilirsiniz. Ekrandaki videoya tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Kaçtım ben. Bu videolarda tıklayıp önceki tepki videolarıma gitmeyi unutmayın.